yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi Türk milletinin iradesini temsil eden
Birinci Büyük Millet Meclisi'nin açıldığı
ve Türk halkının egemenliği ilan ettiği tarihtir.
yirmi üç Nisan ilk defa bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında
Çocuk Bayramı olarak kutlanmaya başlanmıştır.
Dünyada çocuklarına bayram hediye eden
ve bu bayramı bütün dünya ile paylaşan
ilk ve tek ülke Türkiye'dir.
Büyük Önder Atatürk'ün düşüncesinde
bugün hepimiz coşku doluyuz.
Bize duyduğu sarsılmaz güvenin
ve büyük sevginin ifadesi olarak
milli bayramımız olan yirmi üç Nisan'ı
biz çocuklara armağan etmiştir.
Çocuklar milletin geleceğidir.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın
yüzüncü yılını kutluyoruz.
yirmi üç Nisan sadece şarkılar, oyunlar, şiirler, gösterilerle anlatılamayacağını
söylemek istiyoruz. Bizi iyi dinleyin.
Evlerimizden sizlere sesleniyoruz.
Bizler yarını bugünden güzel,
bugünden daha yaşanır kalıcı,
aydınlık güzel günlere yürüyeceğiz. Atamız bizlere güvendi.
Biz de kendimize güveniyoruz.
Bu ülkenin aydınlık yarınları biziz.
Atatürk'ün yaktığı ışıkta sonsuza kadar yürüyeceğiz.
yirmi üç Nisan bizim günümüz. Çocuk bayramınız kutlu olsun.